Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda Antalya'dayız ve görmüş olduğunuz gibi otoyolun kenarındayız. Şöyle göstereyim. Araç sesinden rahatsız olmayın arkadaşlar. Çünkü birazdan çok çılgın bir şey deneyeceğiz. Çok büyük bir klişenin gerçek olup olmadığını öğrenmek için inanılmaz bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. Antalya deyince hepimizin aklına ne geliyor abi? Deniz, kum, güneş, tatil geliyor. Ama çok büyük bir klişe var. Yıllardan beri dilden dile dolaşır. Televizyonlarda haber yapılır, gazetelerde yazılır. Şöyle söylüyorlar arkadaşlar. İnsanlar Antalya'da bir yandan kayak yaparken aynı anda da denize giriyorlar. Yani aynı gün içerisinde hem kayak yaparken hem de denize girdiklerini söylüyorlar. Biz de bugün bunu deneyeceğiz ve acaba bu söylem, bu teori gerçek mi değil mi hep birlikte göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkamda Antalya'nın Saklıkent dediğimiz kayak merkezinde olduğu dağlar var. Bak kar var, görüyor musun dağlarda? Dağların zirvesinde.
Evet.
Yaklaşık otuz beş kırk kilometrelik bir mesafe. Aracımız hazır. Şimdi saate bakalım. Saat şu anda on biri on geçiyor ve on üç Ocak Pazartesi iki bin yirmide bunu deneyeceğiz. Yani kışın ortasında hem kayak yapıp hem de denize girmeyi deneyeceğiz. otuz beş kilometrelik bir yolumuz var ama yaklaşık bir ila bir buçuk saat sürecek bu yolumuz. Çünkü dağlık bir arazi olduğu için kısa mesafe olmasına nazaran çok uzun sürüyor. Patikalı bir yol, yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi yola çıkalım. Buyurun efendim. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk defa kayak yapacağım. Deniz benim işim biliyorsunuz, zaten sürekli giriyorum. Ben yılın on iki ayı denize girerim. O yüzden bana pek soğuk gelmez. Ama gerçekten soğuksa da söyleyeceğim. Soğuk değilse de söyleyeceğim. Ama aynı gün içerisinde kayak yapılırken denize girilebiliyor mu? Bunu gerçekten objektif bir şekilde sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de Antalya'ya gelirseniz, böyle bir çılgınlık denemek isterseniz aynı gün içerisinde yapıp yapamayacağınızı hep birlikte göreceğiz. Biz deniyoruz, siz de izliyorsunuz. Videomuz başlamadan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz.
Kaç kilometre buradan?
otuz sekiz kilometre ama bir saatlik yol. Yani normalde otuz sekiz kilometre yolu böyle yarım saatte inersin ama gördüğünüz gibi köylerin içerisinden gidiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş dönemeçli yollardan keyif yapa yapa gidiyoruz. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim leyip, ben o sözden caydım. on altı derece ama saat ikide on sekiz on dokuz derece olacakmış.
Eve, eve gitsen
Yaz havası hacı, milletin şehrinde şu anda eksi beş, eksi on derece.
milletin şehrine bakalım.
Erzurum'a git eksi on.
Ankara iki derece.
E Ankara iki derece. Konya'ya bak. Konya üç derece.
üç.
İstanbul'a bak bakayım.
İstanbul'da sekiz derece ama buz gibidir yani şu an bence.
sekiz. Ya sekiz derece çok soğuk oğlum. on sekiz nerede, sekiz nerede? Tişörtteyiz yani şu an, bildiğiniz güneş. Ama arabanın arkasına montları aldık. Montları orada çekeceğiz. Tahtaları alacağız. Oradan aşağı. <laughs> Ya şey gelmiyor mu?
Ne alacağız herhalde?
İnsanın aklına şey gelmiyor mu? İnsanlar işte aynı gün kayak yaparken aynı gün denize girebiliyorlar böyle. Kayıp dağdan böyle denize kaymak. <laughs> Fark etmez. Snowboard olmazsa leğen var yani. Leğen aşağı doğru kaydığımızdan denize. <laughs> Bak bildiğin ne yazıyor? Dikkat, yaban hayvanı çıkabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda araba bildiğin dik bir rampayı tırmanıyor. Ormanlık bir alanın içerisinden dağ yolculuğuna devam ediyoruz. Yolu bir göstersene. Şöyle patika bir yolumuz var. Bu yolu bitirdikten sonra Kayak merkezine ulaşacağız. Arkadaşlar şu anda bisikletçi bir dayı bizim arabayla çıkamadığımız yokuşları çıkıyor.
Merhaba.
Rastgele!
Ya sağ olun, sağ olun.
Nasıl gidiyor abi?
İyi işte, çıkacağız yukarı.
Abi biz arabayla çıkamıyoruz. Sen ne yapıyorsun ya?
Ya işte ne yapalım? Yaşlılık böyle. Param yok, benim arabam da yok.
<laughs> Allah sana sağlık versin.
Sen sporcusun abi.
Hadi sağ olun, sağ olun.
Görüşürüz. Wow. <laughs> Adam yaşlılık, yaşlılık böyle diyor. Biz bunu gençliğimizde yapamıyoruz ya. Benim götüm dağılır lan buradan çıkarken. Bokum çıkar. Ha, bu arada dağlardaki karlar görünmeye başladı bak Yasir abi.
Evet.
Gözüküyor mu bilmiyorum kameradan.
Yağmamış da serpiştirmiş gibi. Ama manzara çok güzel.
Acaba bu kayak merkezlerinde yapay kar yapıyorlar mı ya? Var mı öyle bir şey? Yapay kar hani böyle kayılsın falan diye.
Gidince sorarız.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. on lira giriş ücretiniz var bence.
Kişi başı mı yoksa sadece araç?
Yok, araç.
Şurada. Teşekkürler. Çok sağ olun, kolay gelsin. Arkadaşlar Saklıkent'e şu anda girdik. Gördüğünüz gibi biletimizi aldık. on T L bir giriş ücreti var. Araç başı alınıyor, kişi başı değil. İstersen on kişi doluş arabaya gel yani.
Hava soğuk mu?
Yo sıcak. <laughs> Sıcak. Bak böyle karlı yerlerde size süper bir bilgi veriyorum. Kesinlikle eller cepte gezmiyoruz. Niye biliyor musun? Kaydığın zaman direkt kollar kırılıyor. Eller dışarıda böyle. Şöyle yürüyüş böyle olur bak. Saatimize bakalım. Saatimiz şu anda tamı tamına on ikiyi on bir geçiyor. Biz de on bir onda çıkmıştık yola. Yani bu da demek oluyor ki Antalya'dan bir saatlik yolculuk yaparak gelip kayak yapabiliyorsunuz. Biz şu anda geldik, artık leğen meğen, kızak mızak, kayak ne varsa gerekli ekipmanı alıp şu dağın tepesinden aşağı doğru yuvarlanarak ineceğiz. Çok da geç olmadan denize yetişip denizde yüzmeye başlayalım. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda pistin üzerine çıktık ve şu mekanizmaları birazcık gözlemliyoruz. İlk başta burada ne var ne yok onu bir göreceğiz. Daha sonrasında ne kadar eğlenceli şey varsa teker teker hepsini deneyeceğiz. Şu görmüş olduğunuz teleferik sistemlerine insanlar tutunarak yukarıya çıkıyor zirveye ve zirveden aşağı doğru kayarak geliyorlar. Biz ilk başta buradaki teleferikten çıkacağız. Gördün mü? Oturaklı. Oturacağız abi, dağın tepesine çıkacağız. Önce size bir dağın tepesini göstereceğim. Daha sonrasında eğlence başlıyor. Hadi gel.
Allah kaydım.
Bot mod giyseydik ya.
Dikkat et, elini cebine koyma. Şey değil mi, düşerken Air Jordan. <laughs>
Evet arkadaşlar, burası Antalya deyip geçmeyin. Burası bir kayak merkezi. Antalya kırk beş kilometre uzaklıkta olan kayak merkezi teleferiğimizle, kayaklarımızla, kayakçılarımızla meşhur.
Kanal de...
Ama ama böyle teleferik hattına girersek koltuğumuzu alır biçer.
Aa. Direkt kanalı devrediyorum arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet, Osman hocamız var. Bugün bize burada Osman hocamız bütün detaylarıyla her yeri anlatacak ve sınırsız bir eğlence.
Evet. Şimdi teleferik, tele, teleferikle beş yüz metre yukarı çıkıyoruz ve bin sekiz yüz elli rakımdan iki bin dört yüz elli rakıma yükseliyoruz. iki bin dört yüz elli rakımda haliyle dört beş derece hava soğuyor. Burada çok çok daha soğuk bir hava var.
Ve bugün hava güzel olduğu için çok da fark etmeyecek. Aslında yağış olduğu zamanlarda yukarısı çok daha soğuk oluyor. Kayakçılar burada başlangıcı tamamlıyor. Kayağı öğrendikten sonra yukarı çıkıyor ve yukarıdan coşarak aşağı iniyorlar.
Coştur biz hocam.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi. <laughs>
Hocam biz yukarıda ne yapacağız?
Evet, şimdi tek tek. Önce çiftlerimizi hazırlayalım. Kim beraber çıkacak?
Yasir abiyle ben çıkıyoruz, Hüseyin sen ayrı çıkıyorsun.
Ben, ben ayrı çıkacağım.
Hüseyin önden mi arkadan mı?
Hüseyin önden çıksın, onu da çekeriz.
Arkadan olsun.
Önden.
Tamam, okey.
Hadi. Allah!
Hayırlı uğurlu olsun.
Hüseyin dikkatli ol.
Hadi bakalım.
Gitmiyormuş.
<laughs>
Hayır, korkacak bir şey yok zaten.
Hacı ben çok korkarım. Filmlerde bu takılıp kalıyordu ya.
Evet.
Yasir abi hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Geliyor.
One, two, three, Davay.
Zero. Başladık herkes, sona kalan hero.
Eğlence başlasın. Hadi görüşmek dileğiyle.
Allah.
Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Yasir abimle beraber teleferiye bindik ve bilmem kaç bin rakıma çıkıyoruz. Soğuk olacakmış, o yüzden fermuarları çektik. Baya keyifli. Şurada kayan insanlar var. Birazdan bu piste geleceğiz. Oradan kızakla aşağı kayacağız. Snowboard yapacağız. Eğlencenin bini bir para. Yasir abi bu arada öyle bir yükseldik ki.
Aaaa, lan ben nereye geldim?
<laughs> Düşersek direkt bokumuz çıkar. İyi tutun. İyi tutun.
Hüseyin! Hüseyin!
Yolunda mı her şey? Böyle acı da görmedim yani. <laughs> Teleferikte dağa tırmanırken arabesk rap dinlemek böyle çok fena. Ne haber? Merhaba. Şansımıza da bugün yani şu anda on derecelik hava sıcaklığı var. Yerde de kar var. Mis gibi. İnşallah deniz de sıcaktır. Videomuzu güzel bir şekilde tamamlarız.
Oğlum bayağı yükseldik ya. Ben bayağı korktum şu an, biliyor musun?
İnerken çok sıkıntı yok. Aşağı ineceğiz de kay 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 aşağı doğru yuvarlanarak gidersin sen.
Cidden korktum. Buradan düşsen kurtulma şansın yok hacı.
Yok lan, yumuşak kar. Ne olacak?
Ya yumuşak kar da ona düştüğün zaman öyle olmuyor işte.
Nasıl oluyor?
Bacağının götüne saplanıyor.
<laughs> YouTube'cu mu? YouTube'u satan kişi. Allah birazcık tedirgin olmaya başladım. Buradan inmesi de bu kadar. Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Korktun mu?
Bunda bir ya korkmadım da bir kilo sınır falan yok mu bunda? Senin gibi bu obez birini nasıl aldılar mesela?
Değil mi? <laughs> Sana bir koyarım buradan aşağı atarım.
<laughs> Yapma. Yapma lan, bunun şakası olmaz bak bu işin. Oo sen hızlandırıyorsun hacı. <laughs> Arkadan itiş kuvvetiyle sen bir saniyede vurursun yeri. Öyle olmaz bak. Direkt bırakacaksın.
Oğlum senin pantolonuna mı geliyor? Nereye geliyor?
Hayır ya, şu aradan şöyle sekip gidiyor aşağı doğru. Oo merkezine geldik bak. Oradan seyir terası. Bu arada Yasir abi bu kadar kar olduğu gözükmüyordu aşağıdan. Şöyle etrafına baksana bir. üç yüz altmış derece her tarafımız kar oldu.
Evet. Evet. Yağış da olmaması çok güzel bugün.
Şey videosu çekelim mi bir ara? Böyle karda hayatta kalmak yirmi dört saat. Beni mesela götürüp bırakacaksınız oraya. O kim?
Velet yaptı. Velet.
Bunlar yalandan yaptılar. Biz yirmi dört saat karda yaşamak yapacağız.
Ne getireceksin yanında mesela?
Bir çanta dolusu eşya sadece o kadar.
Hı?
Mahsur kalmışsın gibi ateşi kendin yakacaksın. Yemeği kendin avlayacaksın. Ne avlarsın?
Ne anlarsın?
Ne avlayacaksın söyleyeyim mi sana?
Ne?
Sıçan.
Nasıl avlayacaksın o sıçanı?
Bildiğin kar sıçanı.
Sıçanları avlayacaksın, soyacaksın derisini.
Nasıl avlayacağım? Hacı fare yenir mi oğlum?
Zorda kalırsan yenir abi, niye yenmesin? Evet arkadaşlar şu anda geldik. Birazdan ineceğiz ve tekrardan aşağı doğru dönüp gideceğiz. Hüseyin dikkat et paşam.
Ne yapmamız gerekiyor? Kedi kaldırmamız gerekiyor.
Allah. Atlayacağız mı burada?
Birini sağa birini sola.
Atla.
Yasin abi buraya gelmen lazım.
Burası kaç rakım şu anda?
iki bin dört yüz.
Arkadaşlar şu anda iki bin dört yüz rakıma çıktık. Gördüğünüz gibi şöyle bir sistem çeviriyor teleferikleri. Şöyle aşağıya gösterelim. Gerçekten çıktığımız yer şu anda neredeyse gözükmüyor bile. Öyle söyleyeyim. Bir gün de şuraya gidelim bak. Gözlemevi var. Görüyor musun teleskop?
Aa.
Gökyüzünü izliyorlar. Bir gün de oraya gidelim. Yani zirvede beklediğim gibi bir şey yok. Hani böyle zirveye girince birileri bizi alkışlayıp böyle ödüller verecek sandım. Öyle bir durum olmadı. Tekrardan teleferiye binip aşağı ineceğiz. Artık yapmaya başlayalım şunu. Ben buraya teleferiye binmeye gelmedim.
Ben, ben tek başıma korktum çıkarken ya.
Ben buraya kaymaya geldim yani. Karı gördüm kaydım.
Ben de gelir mi biriniz? Ben çok korktum çıkarken.
Tamam ben seninle geleyim.
Yine olan bana oldu ya.
Lan oğlum inerken daha korkunç lan.
Lan!
Lan!
Şurada ineyim deme, kara yapışırsın. Bu tarafa gel. Sen de bu tarafa.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Aşırı güvensiz.
Nereye gitmek istiyorsun?
Bizim Osman Hoca nerede? Hocam bizde kayak mayak hiçbir şey yok.
Hocam biz poşetle mi kayacağız?
Biz Allah'a emanet gidiyoruz. <laughs> Ne?
<laughs> Biz poşetle mi kayacağız hocam?
Ne? Dedim dedim oğlum biz Hüseyin bizden daha betermiş. Ben leğen düşünüyordum, Hüseyin <laughs> poşet. Osman Hoca bizi orada bekliyor.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Eğlendiniz mi şimdi?
Eğlendik, çok güzel eğlendik.
Evet, gayet güzeldi. Size söylediğim gibi çok soğuk değildi. Serin bir hava vardı.
Hava güzel ya, sıcak, biz üşümedik.
Neden?
Sen üşüdün mü?
Çünkü Ekvador'a en yakın bir kayak merkezindesiniz. Antalya gibi bir şehrin kırk kilometre uzağında sahilden kayak merkezine çıkıyorsunuz ve kayak merkezinde güneşli bir günde kayak yapıyorsunuz.
Oo.
Hocam daha biz sahilde denize girmedik.
Bu kayağı işte dönüşte, dönüşte o zaman denize gireceksiniz.
Daha bundan sonra gireceğiz. Alkışlar mıyız kendimizi?
Harikayız.
Çok iyi kayıyor.
Şimdi şu yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Ondan sonra kızaklarla aşağı doğru kayarak geleceğiz.
Bu zaten leğenin modern versiyonu.
Tabii.
Yasir abi şurasında önemli bir detay var bunun.
Leğenin işlenmiş hali bu.
O kaydırıyor bak.
<laughs>
Burasına demir parça eklemişler. Böyle o ivmeyi veriyor.
Hadi hadi. Bu arada kızak yapacağınız zaman kızaktan kaymak için yukarı çıkarken yürüyerek çıkmanız gerekiyor. Diğerlerinde teleferik var. Teleferik çıkartıyor sizi. O yüzden yürümemiz gerekiyor. Az önce ne gördüm biliyor musun? Hocanın teki güneş kremi sürmüştü.
Neden? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Güneş ışınları karda çok fazla yansıdığı için güneş yanığı yapıyor.
Benim yüzüm yandı biraz.
Sahilden daha çok yanacağız burada bugün.
Hadi bakalım. Gelin çocuklar.
Bir şey diyeceğim. Yarış yapacak mıyız?
Aşağı doğru mu?
Evet.
Var mı bir yarışımız?
Ha. Ben aşırı iddialıyım bu arada bu konularda.
Üç kişi. Ödüllü olsun yarışma.
Neyine ödül?
Ya sen kazansan da kaybetsen de abinim ben senin. Yani.
Her türlü yiyeceğim ben öyle mi?
Yani.
<laughs> Tamam yemek hadi.
<laughs> Neyine olsun yemeğine. Hadi yürü.
Okey.
Önemli olan hızlı kaymak değil, hız, dengeli bir şekilde aşağı kadar inebilmek.
Teknik bak ben böyle kayacağım.
Bak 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 nasıl gidiyor kız.
Bak ben böyle kayacağım bu arada.
Nasıl kayıyorsan kay. Herkesin kendine özgü bir taktiği vardır.
Göreceğiz şimdi.
Hadi yukarıda buluşuruz. İşte sana bir hikayemden bahsetmek isterim.
Evet.
Biz Alaska'dayken Bu kızakları kurt köpeklerine çektirirdik.
Abo. <laughs>
<laughs> Şu anda Hüseyin'le beraber yapacağımız yarışmanın başlangıç noktasına geldik. Yaklaşık finish noktasına elli ila yüz metrelik bir uzaklıktayız. Şöyle göstereyim. Şöyle bir faktör var Hüseyin. İnsanlara çarpmamaya gayret edeceksin.
Şey yapayım mı böyle? Ding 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 devire devire.
Ha, slalom çekeceksin öyle. Hadi bakalım, al pozisyon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Hüseyin kızağına oturdu ve yarışmaya hazır. Kendime özgü bir taktiğim var, onu uygulayacağım. Bakalım Hüseyin nasıl gidecek? Başlama.
Tamam.
Ben de hazırım. Hazır mısın?
E, hazırım ben. Ben de hazırım. Sana bakacağım ne yaptığını.
Arkadaşlar çekilin. Ben yüzüstü kayacağım Hüso.
Ben hadi bakayım bir kay.
Yasir abi nerede, onu bulalım. Hah, gördüm. Hadi gidiyorum. Aa! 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 Çok fena gidiyor. Hadi. Yarışmanın galibi olmak üzereyim arkadaşlar. Allah. Ufak bir teknik sorun oldu. Çok ufak bir teknik sorun oldu aslında. Bayağı iyi gittik bence.
İşte bu. Gördün Yasir abi nasıl olduğumu değil mi? Tam teknik böyle mükemmel bir kayış sergiledim.
Abdü şurada düştü.
Karşımda küçük çocuklar var bak. Bak seni nasıl solladım gördün değil mi?
Oğlum bir saniye.
Allah. Aşırı eğlenceli bu arada bir daha.
Ben bir kayış daha yapmak istiyorum. GoPro'yu tutmaktan dolayı inemedim. Önden Hüseyin'i salıyoruz, ardından ben gideceğim.
Bir sürü aile var abi, ben çarparsam üzülürüm ya.
Çekilin de. Hadi Hüseyin go.
Şu teyze çekilemez ki şu an.
Yusuf artık slalom yapacaksın hadi. üç, iki, bir, çık.
Dur bir saniye, Yasir abi var ya gözüm, bulamadım onu.
Geçmiş olsun. Uhu. Aa, kaza olacak. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi sırada ben varım. Abi ortadan çekilin. Abla çekil. Abla çekil, dengesizim ben. Gidiyorum vallahi. üç, iki, bir. Gittim. Woohoo! Yeah! Allah'ım çok hızlandım. Aa! Woohoo! Aa! Aa! Oha! Ah! Aa! Aa! Aa, bırak beni, bırak beni. Beni bırak. Aa! Çekilin. İyi misin? Ne oldu? Çok keyifli değil miydi?
Çok eğlenceli.
Hadi go go, daha bitmedi, yürü. Ben buradan devam ediyorum hacı, gelmiyorsan gelme ya aman.
Bir sınavını ver.
Beni itele arkadan. Woohoo! İtele. Atla. Woohoo! Fena gidiyorum. Aa! Aa!
Evet. Bu son düşüşüm olsun, daha da düşmek istemiyorum. Trafikte her zaman siren çalan araçlara öncelik göstereceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hüseyin'le beraber çılgın kızak maceramızı izlediniz. Bayağı keyifli oldu. Şimdi kızaklarımızı teslim edeceğiz. Bu arada saate de bakayım, denize de çok geç kalmayalım. Saat ikiyi on geçiyor. Şöyle göstereyim size. Biz saat on bir on geçe çıktık. on iki onda buraya geldik. Yaklaşık iki saattir burada eğleniyoruz. Denize de çok geç kalmak istemiyorum. Şu araçları teslim edelim. Daha sonrasında yolumuza düşelim. Daha bir saat yolumuz var. Ondan sonra da denize gireceğiz. Minimum varmamız üç buçuk. Hava soğumadan deniz keyfinde yaşayalım. Kanka gitmeden bir şey soracağım. Kızaklar ne kadar mesela kiralanılıyor?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira kişi başı.
Saati aynen.
Saati.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada bu kızaklarda saati yirmi beş liraya kiralanılan bir eğlence aracıyım. Şöyle söyleyeyim. Çok teşekkür ederim.
Fiyatlarını iyi günler.
Kolay gelsin kankacığım.
Sağ olun.
elli liraya baya baya eğlendik. elli lirada benzin yaksan yüz lira. Hafta sonu eğlencesi için bence güzel yani, yapılabilir. Arkadaş grubunuzla gelip böyle yarış marış vallahi bayağı keyifli olur yani bence. Tavsiye ediyorum. Şimdi yakından tanıdığınız Antalya'nın güzel sahillerine gidiyoruz. Denize gireceğiz. Deniz, kum, güneş. Bakalım olacak mı? Vallahi Siri, Antalya'da hava kaç derece şu anda?
Kaç?
on sekiz. Girilir. Hızlı bir şekilde gidersek on sekiz derecede mis gibi denize gireriz abi.
Denize girer.
Hadi let's go. Bak sol tarafı görüyor musun? Antalya manzarası. Hem şehri görüyoruz, hem denizi görüyoruz, hem ormanları görüyoruz. on dakika bilemedin on beş dakika sonra şehir merkezindeyiz. Bakalım denize girebileceğiz mi? Gördüğünüz gibi inanılmaz güneşli bir hava var. Hava güzel. Arabada şu anda rakım yüksek olmasına rağmen on bir derece bir hava sıcaklığı görüyorum ben. Eminim şehir merkezinde çok daha fazladır. Deniz suyu hala çok fazla soğumadı. O yüzden girebileceğimizi düşünüyorum ben.
Bakalım.
Nasıl?
Şu an deniz de görünüyor Antalya'da.
Gördün mü? Gördün mü? Tabelaya ateş etmişler domuza.
Haram değil miydi lan bu?
<laughs>
Ta ta.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Antalya merkeze geldik. Gerçekten hava sıcaklığı inanılmaz arttı. Şuradan göstereyim size. on dokuz yirmi derecelik bir hava sıcaklığı var şu anda Antalya'da. Cidden kapşonluyla bile zor duruyorum, o yüzden kapşonluyu çıkartacağım. Videomuza tişörtle devam edeceğim. Şimdi daha önceden de denize çok girdiğim falezler tarafına gidiyoruz. Oradan güzel bir şekilde denizimize gireceğiz. Ama çok soğuksa da girerken böyle çok üşürsem de size söyleyeceğim. Eninde sonunda bu denize girmeye çalışacağım. Bakalım, göreceğiz. Güzel yani, yolculuk devam ediyor. Saati de bu arada kaç ettik? üçü elli dört geçiyor. Yani gidip göreceğiz bakalım nasıl. Şimdi saati göstereyim size. Saatimiz on altı yirmi. on bir onda başlayan maceramız on altı yirmide son noktasına kadar geldi. Şimdi gideceğiz ve denize girmeye çalışacağız. Umarım su sıcaktır. Yani çok da sıcak olacağını tahmin etmiyorum ama deneyip göreceğiz. Yaklaşık kaç saat yapıyor? dört beş saatte hem kayak yapıp hem de denize girilebiliyor mu Antalya'da? Buna bakacağız. Bunun içerisinde bir de iki saat araba yolculuğu var. Yani üç saatte hem kayak yapıp hem denize girebiliyorsunuz Antalya'da.
Bak şuradaki dağlarda kaydık herhalde biz.
Evet. Şu aradan şurası.
Şu anda güneşten dolayı çok belli olmuyor. Hadi gidelim.
Keşke normal bir plaja gitseydik.
Niye böyle bir yere geldik? Atlamalar da yapalım diye. Su güzelse. Sadece denize girip böyle <laughs> yapmayalım diye buradan atlayış falan yaparız diye buraya getirdim sizi.
Yasir abi buradan denize işemek ne kadar eğlenceli olur.
Senin. Bunların üzerinden atlamayacağız değil mi denize?
Evet, bunların üzerinden atlayacağız. Şimdi ben üzerimi değiştireceğim, ondan sonra atlayacağım yani. Dikkatli ol.
Oğlum burası hiç güvenli değil.
Şuradan gelin. Kollarınızı açın. Yasir abi sen tam burada bekle. Kırılabilir ama dikkat et. Kesin kırılır. Nasıl yapacağız? Nerede durursanız siz? Şuraya götüreyim sizi. Siz şu yukarıda durun. Gelin beni takip edin. Bastığınız yere dikkat edin.
Şey.
Gel.
Ben de.
Siz şu kayanın üstüne çıkın. Ben de şuradan girerim. Sığ mı lan su?
Bu arada su sıcak bence.
Bence değil.
Ah! Gidiyorum ben.
Hadi bakalım.
Şimdi buradan bir de girmek çok güzel. Neden? Böyle yavaş yavaş plajdan girmeye çalışsan giremezsin.
Şimdi
Buradan direkt çof diye düşeceğim, kurtulma şansın yok. Ayakkabı da gitti. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ta nereye yüzmem lazım ya? Normalde atlar direkt çıkarım diye düşünüyordum. <laughs> Gidiyorum.
hadi bakalım.
Şu ayakkabıyı da atayım mı yanına?
Hayır.
Hadi ayakkabıyı al.
Oğlum çok soğuk görünüyor su ya.
Hadi bakalım.
Ayakkabı ta nereye gitti ya? Yusuf ben gidiyorum.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Aa!
Soğuk mu?
Ayakkabıyı bir kurtarsın.
Ayakkabı diğer dünyaya gitti ama.
Oğlum on numara lan su.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi on numara.
Biraz yarım saat takıl o zaman, biz bir çay içip geliyoruz.
Ne?
Biz bir kahve içip geleceğiz.
Vallahi on numara su var.
Yemin et.
Bak suyun sıcaklığını söyleyeyim sana. on üç on dört derece falan.
Oğlum on üç on dört derece soğuk lan.
Yani bence güzel.
Bakalım.
Girmeyecek misiniz?
Niye girelim oğlum, manyak mıyız?
Yusuf gireceğim mi? Ne demek manyak mıyız?
Deli misin? Ne misin?
Atlıyorum.
O buraya nasıl tırmandı az önce?
Oğlum çok güzel lan su.
Aşağıdan gelip. Nasıl geldi o buraya aşağıdan?
Şuralardan bir yerlerden tırman.
Teleport attı amına koyayım yukarı.
Islatmam oraları. Nereye gideyim? Biraz açılayım mı?
Köpek balığı vardır, ısırır seni.
Ben köpek balığını ısırırım Hüseyin. Sen merak etme. Oh, çok güzel ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün gerçekten çok çılgın bir şey denedik ve başarılı olduk. Aynı gün içerisinde hem kayak yapıp hem de gördüğünüz gibi denizde keyif yaptık.
Bir de Ocak ayında.
Ocak ayında, ocağın on üçü. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça ben yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah yorulduk ya. Ay.